Evet arkadaşlar, şu an videoya başladım. En son burada bizi bir tane yaratık karşılamıştı ve beni buraya düşürmüştü. Şu an dünyaya tekrar girdiğimde yaratığın bulunmadığını fark ettim ve şu sesi kapatmam lazım. Şimdi orada videoda yirmi like geldiği için çok teşekkür ediyorum. Şimdi ilk olarak şöyle çıkalım. Bizi dağlara doğru yürüyordu herhalde. Evet, tam şurada dağlara doğru yürüyor. Şimdi ama da hangi dağlara doğru acaba? Onu da var. Doğru düzgün yürüyemiyorum. Otomatik zıplama niye devreye girmiyor? E orada bu tarz videolar için kanalımıza abone olup like atmayı sakın ama sakın unutmayın. E, bu seferki hedefimiz de kaç like olsun? otuz like olsun arkadaşlar. otuz like üstü gelirse artık Giant Alex'in videolarına devam edeceğiz. otuz like gelirse Giant Alex gelirse orada ben bir sabah yapıp geleceğim, hile yapıp. Evet, devam ediyoruz. Şimdi eee o ben ben varım. Ben varım. Lan ben ne alakayım? Ben varım lan. Bir dakika oğlum. Ben varım, kaçıyor lan ben. Gel lan şuraya. Şuraya. Stop. Stop. Brian. Brian mı? Koş koş. Nerede oğlum? Brian bulacağım oğlum. Ya. Oraya yeni gelen Frost'u buldum. Şu yeni gelen mekana gideyim. Ben birazcık keşif yapıp geleceğim arkadaşlar. Hızlıca keşif yapacağım, geleceğim. Şimdi şöyle birazcık dolaşalım. Şöyle uzakta şöyle birazcık dolaşalım etrafta. Yani sabahtan beri aynı yerlere dolaşıp gidiyorum arkadaşlar. Yeter artık burada dolaş dolaş dolaş. Ben oradayım. Brian, Brian. Hay dedi bir dakika. Hay. Bu. Where Are you from? Bilmiyorum, bir şeyler sordum işte. Ne olacak arkadaşlar, şeyler oluyor. You dedi. Oğlum ne yapıyorsun? Brian oğlum bitti oğlum, sen gel şuraya lan. Gidiyor oğlum. Gel şuraya lan. Şimdi yakalanamazsın oğlum. Bitti oğlum sen. Sen kimsin oğlum? Vuruyor oğlum bu. Yaklaştırmıyor oğlum bu. Ne arıyorsun orada? Şöyle işaret koyuyorum, hemen kaçacağım ben. Şöyle bir yere gideceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada yirmi dakikadır bekliyorum. Ve neler olduğunu bile bilmiyorum korkudan. Evet, tam olduğumuz yerde burada bir yer açılmış. Ben nasıl buraya ineceğim? Benim envanterimde bir şey var mı yok? Demir kalmamıştı değil mi? Eee? Şuraya şöyle blok koyuyorum. Oha, öleceğim ben böyle gidersin. Ben buraya nasıl gireceğim? Blok koyuyorum ya. Yavaş yavaş gideceğim. Blok koya koya. Bir dakika. Hiç canlı gitmemiz lazım. Bu ne? Daha iyi, daha iyi, daha iyi. Dikkatli ol, dikkatli. Çok değişik yerlere gelmeye başladık artık. Kır şuraya taşı. Kır şuraya ben şöyle yavaş yavaş. İnce şöyle hızlıca yavaş yavaş. Çok değişik yerlere geldik artık yavaş yavaş. Binsem canım gitmez, evet. Bu ne? Oha, şurada bir yer mi var? Burada bir yer var kesin. Bu ne? Az önceki yer mi? Ha, aynı yere kenardan geçtik. Evet. Bura nereye? Şurada yakabiliriz, evet. Hızlıca geçmem lazım. Buranın lav var. Bu ne? Bura nereye? Bu ne? Bir yer var mı? Kesin bir yerde geçiş, gizli geçit var. Şöyle dokun etrafa. Dokun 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 dokun. Şöyle etrafa dokun dokun arkadaşlar. Her yeri tıkladım tıkladım bulacağım. Var ya, ne varsa bulacağım. O ne? Ben varım. Gitme. Ben varım. Ben vardım. Aldı beni gitti. Çıkıyor çıkıyor. Tuzağa düştüm arkadaşlar. Ne yapacağım? Tuzağa düştüm. Arka.
Arkadaşlar yarım saattir buradayım. Harbi hiçbir şey yok. Orada Steve mi? Alex lan, Alex, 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 Alex geldi. Aga Alex geldi. Alex geldi aga. Alex ne yapıyorsun birader? Alex, Alex, Alex. Alex, Alex geliyorum birader oraya. Vurma oğlum. Öleceğim Alex. Geldi bir şeyler yapıyor. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Alex? Birader ben naneydim var ya. Tekne attı. Gidiyor lan. Gitme birader, gidiyor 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 gidiyor. Gitme, hayır. Ben de onun yanına gideceğim. Olmadı. Gitti o, gitti. Artık onu bulamam. Tekneyle kaçabilirim. Koyulmuyor ki. Çok uzağa koydum. Hayır. Tek çarem gitti. Dur. Kaçabilirim. Kaçabilirim hala. Hala kaçabilirim oradan. Buradan kaçma ihtimalim hala var. Şimdi kürek yapsam oluyor. Kaçıyoruz. Evet. Tekne yapmayı başardım. Hop. Bir yarım kalple.